Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizlerle birlikte burada yatan gurgumuzun e, şeyini, yumurtalarını kontrol edeceğiz. Böyle suyun içine kirlenmiş, hemen temizleyip bunun yumurtalarını kontrol edeceğiz sizle birlikte. Ve civcivlerimiz çıkmıştı biliyorsunuz. En sonki videoda iki tane çıkmıştı herhalde sanırsam. Ben ondan sonra video çekemedim. Şöyle üç tane civcivi var. İki tane çıktı, gurk kalktı. Ee, şurada var bir tane küçücük. Şu en sonda olan. Onu e, nasıl ka- gurk kalktı gitti. Onu şey küçük tavuğun altına koydum. Orada çıkmıştı o. Bayağı donmuştu. Hava da soğuktu. Yumurta buz gibiydi yani. Şöyle buğday yiyebiliyorlar artık. Görüyorum yerken. Ekmek kırığı veriyorum. Annesi de böyle. Öbür civcivlerimiz e, anneleri bırakıyor onları. Artık anneleriyle çok şey yapmıyorlar. Anneleri bazen ağaca falan çıkıp yatıyor. E, civcivler de öyle kümese girip yatıyorlar. Bugün şöyle <clears throat> ilk hafta civcivlere ne verilmeli diye sizlerle biraz ondan bahsedeyim. Civcivlere ilk hafta civciv yemi verebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Civciv yemi verdik. Daha sonra buğday yemeye başladılar ve şu an görüyorsanız civcivlerin kursağı buğdayla dolu yani. Şöyle yediğini de görebilirsiniz civcivlerin. Ondan sonra arkadaşlar bir hafta ya da daha fazla, iki hafta falan böyle civcivlerin suyuna pekmez katabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadarıyla. Çok fazla değil, çok da az da olmasın böyle. Suluklarına bir çay kaşığı falan böyle. İki damla falan böyle damlatın. Pekmezi koyduktan sonra su şey olacağı için, şekerleneceği için kendilerine iyi gelir. Sağlıklı olurlar.
Diğer civcivlere nasıl bakabiliriz? Diğer civcivleri başka bir kümese koyabiliriz. Hasta olmamaları için, şu an hava soğuk ya. Kışa giriyoruz. Akşamları soğuk oluyor bayağı. Onları o şekilde başka kümese veya hatta bu kümeste şey yağmur almıyorsa, soğuk çok girmiyorsa sıkıntı olmaz. Bu kümesin etrafı açık, rüzgar falan giriyor ama e, üstü çatı yani. Bir de şu tarafı çinko, bu tarafı şey duvar, kuytuda kalıyor kümes. Şöyle kümes kuytuda kalıyor. Bu taraftan da çok bir şey gelmiyor. Gelse de zaten sıkıntı olmuyor. Şöyle gördüğünüz gibi yatıyorlar onun üstünde. Hayvanların sularını bugün tazeleyelim. Şuradan da diğer yumurtalara bakalım sizle birlikte. iki üç gün oldu almayalı yumurtaları. Burada yok. Kurku buraya koymuştuk zaten, kalktı. üç tane, bir tane tavuk yumurtluyor. üç tane yumurtlamış bugün. Burada da biriktirdiğim yumurtalar var. Oraları boş zaten. Evet arkadaşlar, Gurk tavuğun yanına geldim. Şöyle kaldıracağım. Dışarıda geçsin kendi. Koyayım, git, gider o. <clears throat> Şöyle şimdi sizinle birlikte. Arkadaşlar tavuk da dışarıda. Şöyle e, bunun da yerini değiştirdim. Bit olmaması için önlem aldım gene de, yani ne olur ne olmaz diye. Hem elimizi vurmuşken bunu da değiştireyim diye. Bu şeye getirdim, o gurgun yattığı yer şey kasayı. Karton üstüne de yaprak koydum. Ceviz yaprağı anlatmıştım biliyorsunuz. Şeye bite biti engelliyordu. Şöyle arkadaşlar, benim flaşı kapattım kameranı. Ee, başka bir telefonla. Evet. Şöyle görüyorsanız üstü hava boşluğu var gözüküyor şurada. Diğer kalan yerleri dolu. Bu, bu şey yumurta dolu olmuş oluyor. Bu da dolu. Bu da dolu. Bu da dolu. Bu biraz boş gibi ama Evet, bu boş. Parlıyor şöyle görürseniz arkadaşlar. İçine tutunca ışık parlıyor. Dolu. Dolu. Bu da boş. Dolu. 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 O biraz boş gibi ama gene de kalsın o. Evet, şöyle kontrol ettik. Maşallah. İki tane boş çıktı. on beş yumurta, kaç yumurtası vardı şöyle? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane kaldı. on beş tane hala duruyormuş. on üç tane kaldı. İki tanesi boş çıktı. Şimdi şöyle kapıyı da açayım. Hayvan gelsin. Şöyle orada duruyor. Gider yatar şimdi o yerine.